Sevgili lezzet dostları, Hakan Aga Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu tarifimde sizinle harika bir omlet paylaşacağım. Otlu omlet ama hakkını vererek otlu omlet. Dereotu, ıspanak, taze soğan, maydanoz. Eğer isterseniz damak tadınıza uygun olarak diğer otları da koyabilirsiniz ama hepsi yeşil olsun. Gerçekten çok güzel bir görüntüsü ve çok güzel bir lezzeti oluyor. Daha önce yapmış olduğum ve denemiş olduğum ve birçok defa da yemiş olduğum bir omlet. Gerçekten çok güzel lezzeti var. Şimdi sebzelerimi yıkayıp tarifime başlıyorum. Şöyle önce ıspanaklardan başlayalım. Ispanakların saplarını kabaca bir keselim. Bunlar lazım değil. Gelelim yapraklarına. Şimdi ıspanakların hacimleri büyük gibi görünüyor ama tavaya girdiği zaman çok küçülecek. O yüzden şöyle kaba kaba keselim bunları. Hatta şu baby ıspanaklar var. Küçük ıspanaklar, onlardan bulursanız hem görsel olarak hem de lezzet olarak daha değişik oluyorlar. Şöyle bunları tabağımıza alalım. Evet, ıspanaklarımız hazır. Şöyle 3 tane taze soğanım var. Taze soğanımın köklerini alıyorum. Ve bu arkadaşların saplarının sadece şu uç kısımlarını alıyorum. Hani çürümüş olanları. Daha sonra saplarıyla beraber bu arkadaşları doğruyorum. Beyaz yerlerine fazla girmeyin. Bana yeşillikleri lazım. Bunları kenarda kalsın. Bunlar daha sonra yeniyor. Şöyle taze soğanlarımı da alalım. Arkadaşlar bu sebzelerin pişerkenki sırası var. O yüzden ayrı ayrı kaplara koyuyorum. Sırayla pişireceğim. Şimdi soğanla beraber sarımsağı da pişireceğim için şimdi sarımsağını da halledelim. Bunları da soğanlarımızla beraber pişireceğimiz için direkt soğanların içerisine alalım. Şöyle saplarını aldığım bir tutam maydanozum var. Ben bu omleti 2 kişilik yapıyorum, bilginiz olsun. Siz kafanıza göre ölçüyü değiştirebilirsiniz. Şöyle bunları da doğrayalım. Evet, maydanozumuz da hazır. Bunları da alalım. Sıra geldi dereotumuza. Dereotumuzu da yıkadık. Şöyle dereotumuzu da ince ince kıyalım. Evet, dereotumuz da tamamdır. Maydanozu alalım buradan.
Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir görüntü elde ettik. Bunları bu şekilde göstermemin bir sebebi var. Aromalarına baktığınız zaman en hafif aroması olan ıspanak damağı yormayacak şekilde. Daha sonra soğan ve sarımsak, bu aromaları zaten biliyorsunuz, bunlar ne kadar baskın olursa olsun o kadar lezzetli oluyorlar. Daha sonra mayhoş aromaya geldiğimizde maydanoz ve dereotu var. Oransal olarak maydanoz ve dereotunu her zaman az kullanın, dikkatli kullanın. Bunlar omletinizi çok ağırlaştırabilecek ürünler. Hatta bu doğradım ama belki bu dereotunun tamamını bile kullanmayabilirim. Tavadan gelecek olan kokuya göre. Şimdi yumurtamızı da hazırlayalım. Şimdi iki tane yumurtam var. Bunları alıyorum. Kaçma. Şu karıştırma kabımı alıyorum. Bir ön karıştırma yapalım. Sonra nerede? Heh. Sonra tuzumu ekliyorum. Ve çok az bir karabiberimi ekliyorum. Beni takip edenler bilirler. Ben baharat kullanmayı severim. Ama bu tarifte sadece tuz ve karabiber yeterli. Evet arkadaşlar, yumurtam da hazır. Şimdi kızartmaya geçelim. Yağım ısındı. Şöyle soğanları ve sarımsakları atalım. Şimdi bu arkadaşları sotelemekten başlayalım. Şimdi arkadaşlar taze soğan kuru soğan gibi değil. Çok daha hızlı bir şekilde sotelenir. Bilginiz olsun. Hemen yakma ihtimaliniz var. O yüzden çok dikkatli olun bu konuda. Öyle fazla değil. Yaklaşık böyle 1-1,5 dakika soteledikten sonra ıspanaklarımızı atıyoruz. Evet. Altını da iyice kısalım. Ispanakların da kendini çekmesini bekleyeceğiz. Belli bir süre sonra zaten bunlar çok küçük bir şey kalacaklar. Böyle cüvük kadar kalacaklar. Bakmayın böyle kabadayı olduklarını. Belli bir süre sonra havaları sönecek. Evet, ıspanaklarımızın da havası söndükten sonra şöyle maydanozlarımı veriyorum.
Dostlar, maydanozlarımda fazla canı yok. Onlar da tamamdır. Sonra dereotlarımı veriyorum. Önce bir yarısını veriyorum dereotun. Şöyle bir kavuralım bakalım nasıl bir koku verecek. Zaten dereotu tavaya düşer düşmez direkt hemen kokusunu veriyor. Evet, şu kalanın da yarısını verdik mi yaklaşık 3'te 2'sinden bahsediyoruz. Yeterli olacaktır. Fazla dereotu pek hoş bir tat bırakmaz. Acayip bir şekilde ağırlaştırır. Ağır bir baharat gibidir. Evet. Şöyle bunları güzel bir soteleyelim. Çok fazla değil. Yine 1-2 dakikadan bahsediyoruz. Evet, dereotlarımı da hallettikten sonra sıra geldi yumurtama. Şimdi yumurtayı şöyle gezdiriyorum üzerinde. Evet. Şöyle altına da bir tık açıyorum. Bakalım yumurtanın oranına, gayet güzel. Arkadaşlar, ben yumurtayı karıştırdıktan sonra bunları sotelerken yumurta gözüme az göründü. Bir yumurta daha kırdım, bilginiz olsun. Şimdi bu arkadaşın otlarını şöyle güzel güzel dağıttıktan sonra homojen bir şekilde hiç ellemiyoruz. Kendi bu şekilde pişecek. Ve aynı zamanda bunun üstünü de kapatıyoruz. Omletimizi bir göz atalım. Evet. Sen kaçma bir yere. Şimdi gördüğünüz gibi omlet harika duruyor. Bakın, kriterimiz şu. Omlet tavadan ayrılmış. Üzerinde sular var. Ateşin üstüne alıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Altını da kapatıyoruz. Kapaklı vaziyette bir 2-3 dakika dinlensin. Hem kendini çeksin hem de üzerindeki sıvılar buharlaşsın veya tekrar pişsin. Altını yakmayalım. Şimdi bir bakalım ne yapmışız. Bakın. Altının kızarıklığını görüyor musunuz? İdeal. Altın sarısı gerçekten çok güzel. Pişme kıvamı çok güzel. Şimdi de tadına bakalım.
İzninizle. Bu tarif bir kere bile şaşmadı. Lezzet aynı lezzet, tat aynı tat, yoğunluk aynı yoğunluk. Gerçekten çok lezzetli ve çok güzel oldu. Çayım da hemen yan tarafına demlenmişti zaten. Ben de bunu bekliyordum yemek için. Arkadaşlar, çok lezzetli bir videodan daha size veda ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, tariflerimi denemeyi ve paylaşmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Lezzetle kalın. Hoşça kalın.